Benim için bir şey daha yapar mısın?
Ya sen ne istersen yaparım ben. Söyle.
Hayatımdan defolup gider misin o <laughs> alıp?
Pis Yedili ve Dinle Sevgili dizilerinde rol alan genç oyuncu Ecem Karavus, sosyal medya hesabından yayınladığı videoda elli gündür ailesinden psikolojik ve ekonomik şiddet gördüğünü söyledi.
Şiddetle mücadele edemeyen suratımı düzeltmeye çalışma makyajı.
Aile içi psikolojik ve ekonomik şiddetin çok kötü bir örneğini yaşıyorum. elli gündür kişisel eşyalarıma ve engelli kedilerime ulaşamıyorum diyen ünlü oyuncu şu ifadeleri kullandı.
Merhaba arkadaşlar. Bugün size muhteşem cildimle harika bir makyaj videosu çekmek isterdim. Ama sizlerin gözünde bizi koyduğunuz yerde bambaşka hayatlar yaşayabiliyoruz. Bu sefer zorbalıkla mücadele makyajı yapacağım. Daha doğrusu şiddetle mücadele edemeyen suratımı düzeltmeye çalışma makyajı. Dünyanın her yerinde, özellikle bu ülkede birçok kadının maruz kaldığı aile içi psikolojik ve ekonomik şiddetin çok kötü bir örneğini yaşıyorum. Bu makyaj için imkanlarım kısıtlı çünkü elli gündür ben kişisel eşyalarıma ve gözüm gibi baktığım engelli kedilerime ulaşamıyorum. Bir insanı felaketten çıkmış gibi bırakmak safi kötülüğün bir göstergesi. Hayatım boyunca hep iyilikle canlara dokunmak ve paylaşmaktan beslendim. Ve inanır mısınız? Ben kadın hakları için kendi ailemi bile karşıma aldım. Ya unutmayın ki yaşanılan hiçbir şey sizinle ilgili değil. Sadece şanssız bir zaman diliminde çok kötü insanlara denk geldiniz. Bir yerde susmak zorunda kaldığınızı biliyorum. Susmayın, yalnız değilsiniz.
Oyuncunun paylaşımına Ceren Hindistan, Melis İşiten, Sebile Ölmez ve Ümit Karalar gibi birçok isimden destek yorumu geldi.